Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi gündeme dair birkaç şey konuşmak istiyorum sizinle. Özellikle bazı hakikatleri anlatmak istiyorum. Lütfen can kulağıyla dinleyiniz sonuna kadar. Burada herkes Türkiye'de en azından yakın zaman içerisinde gündemle nasıl oynanıyor, bunlarla alakalı kısa bir hasbihal yapmak istiyorum. Malumunuzdur, çok kısa bir zaman önce cumartesi pazar üniversite sınavları oldu biliyorsunuz. Ve yaklaşık 2,5 milyon öğrenci sınavlara girdi. Bunlardan 1800 tanesi ortalama sınavlarla alakalı üniversitelere yerleşecek inşallah. Şimdi hemen onun öncesinde nasıl bir durum yaşadık? Maalesef Türkiye'de artık yalan da sınır tanımayan bir siyaset güden CHP ve bunun başındaki Kılıçdaroğlu ve Faik Öztrak, neyse artık, bunlar çıktılar insanların karşılarına ve açıktan bir yalan söylediler. Dediler ki Katarlılar, özellikle onlara kontenjan ayrıldı binlerce hem de ve dolayısıyla siz ne kadar uğraşırsanız uğraşın, sene boyunca uğraştınız ama siz ancak çok zor soruları bilirseniz kazanabileceksiniz, fakat onlar direkt olarak geçiş yapacaklar diye böyle öyle bir algı oluştu ki artık öğrenciler de ya biz niye boş boşuna uğraşıyoruz? Niye o kadar uğraşıyoruz? Bir sene boyunca sabah akşam ders çalışıyoruz, geceleri uyumuyoruz. Katarlılar gelecek, sınavsız bir vaziyette askeriye kazanacak, tıpı kazanacak, şuraya kazanacak, buraya kazanacak. Böyle şey olur mu gibilerinden insanların kafalarında böyle algı oluşturdular. Peki bunu kim yaptı? Yalanda sınır tanımayan, ahlaksız, terbiyesiz, edepsiz, haya yoksunu Kılıçdaroğlu. Bütün bunların hepsi mahkeme kararlarıyla sabit olduğu için çok rahat söyleyebiliyorum. Yani bu adam yalancı. Yalancılığı defalarca tespit edildi ve mahkeme karar verdi, tazminat ödedi kaç kere. Edepsiz olduğu yine mahkeme kararıyla tescillendi. Yani bütün bu saydıklarımın arkasını kendileri çok rahat bir şekilde dolduruyor ve doldurmaya da devam ediyor. Bu adam ahlaksız. Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük ahlaksız siyasetçi kim deseniz bu yalancı adamı söylerim ben size. Çok rahat ve net söylüyorum yani bir vatandaş olarak. O herkese hakaret ediyor ya, herkese küfür ediyor ya, onu demokrasi efendim söyleyeyim sınırları içerisinde kabul ediyor ya bazıları. İşte ben de çok rahat bir şekilde mahkeme kararlarının sonuçlarıyla kendisine hitap ediyorum. Sen bir ahlaksızsın, sen bir yalancısın, sen bir edepsizsin. Evet, bunu çok net bir şekilde söyledik, anlamışsınızdır sanırım. Haliyle çocuklar ya dediler Katarlılar nasıl giriyorlar falan filan. Arkadaşlar lütfen biraz araştırma yapın. Katar'ın nüfusu ne kadar biliyor musunuz? 400 bin yok bile. Yani Sarıyer'in nüfusu kadar neredeyse. Böyle bir yer. Bakın Sarıyer bir ilçe düşünün. Sarıyer'in nüfusu kadar. Yok bile o kadar.
Ve içerisinden öğrenciler üniversite sınavına girmek istiyorlar. Fakat kendilerinin zaten birçoğu zengin bir ülke olduğu için İngiltere'de, Fransa'da, şurada burada giriyorlar, gidiyorlar, okuyorlar. Sadece Türkiye'ye gelen bu üniversite sınavlarında karşılıklı askeri ilişkilerimiz olduğu için sadece giren kaç kişi biliyor musunuz? 3 ya da 4 kişi. Bakın 3 ya da 4 kişi, 10 kişi dahi yok. 10 kişi dahi yok ki bu askeriye sınırlı olan bir şeydi. 10 kişi bile yok. Yani direkt kontenjandan sınavsız askerin içerisinde eğitim görecek. Zaten bu karşılıklı olarak Kore'den bile gelen var arkadaşlar. Kore'den bile gelen var. Bugün Katar dünyadaki en zengin ülkelerden bir tanesi ve bizim ülkemize yatırım yapan ülkelerin arasında 17. sırada. Birinci sırada kim biliyor musunuz? Danimarka. Bakın Danimarka en çok Türkiye'de yatırım yapan ülkelerden bir tanesi Danimarka. Katar 17. sırada kalıyor. Fakat neden sürekli Katar'ın ismi öne çıkıyor? Çünkü birileri bunu özellikle kaşıyorlar. Katar'ın Arap olması ve Katar'ın aslında ekonomimize o kadar büyük katkıları var ki Kılıçdaroğlu ve bunun gibi vatan hainleri ülkeye hiçbir şekilde bir döviz girsin istemiyorlar. Yani ülkede bir şeyler doğru gittiği zaman bunlar huylanıyorlar. İstemiyorlar böyle bir şey. Bundan dolayı da farklı algı operasyonları yapıyorlar. Rezil oldular. Katar'ın kaç tane öğrencisinin girdiğini herkes ortaya koydu. Rezil oldular. Peki özür dilediler mi? Dilemediler. Çünkü edepsizler bunlar. Bunlar çünkü arsızlar. Bunlarda haya denilen bir şey yok. Yüzleri kızarmıyor. Katranlaşmış artık. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle bir zihniyetler. Aynı zihniyet nasıl bir yalan atmıştı? Dediler ki Sakarya'daki tank palet fabrikası satıldı Katarlara. Allah Allah. Bilmeyen insanların birçoğu da buna inandılar hemen. Aa işte Türkiye Katarlara satıyor. Arkadaşlar İngiltere borsasının yaklaşık %20'si Katarlıların elinde. Paris Saint-Germain <laughs> takımı bile Katarlıların ya. Rusya'nın hava işletmesinin, hava yollarının en büyük St. Petersburg havalimanının %20'si adamların elinde. Satın almışlar. Yani adam parasını yatırım yapıyor arkadaş. Her yerde yatırım yapıyor. Yapar. Peki tank palet fabrikasındaki mesele ne? Tank palet fabrikasında %51'i bizim. Bakın %49'u onların. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir şirketiniz var. 10 milyar dolar örnek olarak söylüyorum bütçeniz var. Ve siz üretim yapıyorsunuz. Zaten Türkiye'nin yeteri kadar ihtiyacını orası karşılıyor. <coughs> Fazlasıyla karşılıyor. Biz orada aynı zamanda ihracat yapıyoruz. Yani dışarıya bir ürün satıyoruz. Ne oluyor? 10 milyar doların varken örnek olarak söylüyorum senede 50 tane tank yapacaksan 20 milyar doların varsa senede 100 milyar 100 tane tank yaparsın. Ve haliyle 100 tankta elde edeceğin kar Onunla aynıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani sonuç olarak ne var bu? Bir şirket gibi düşünün. Hani bugün baktığımız zaman adamlar bize kar getiriyor. Adamlar katma değer üretiyor. Adam çıkmış oradan efendim işte tank palet fabrikasını sattılar. Yalan. Yalan. Yok böyle bir şey. Ama insanları inandırıyorlar. Yalan olduklarını kendileri de biliyorlar. Ama maalesef sürekli bunlar aynı şeyi tekrar edersek toplumun kafasında bu algı oluşur ve ondan sonra da efendim söyleyeyim bu böyle kalır. Yalan. Türkiye'yi sattılar. İşte böyle başlatıyorlar her şeyi. Mesela en son Oda TV ne yaptı? Oda TV bir film sahnesini FETÖ ile alakalı bir belgesel çekiliyor arkadaşlar. Maket silahlar var. Nerede oluyor bu? Bir öğrenci yurdunda, yurdunun kapısında içeride film sahnelerinde işte FETÖ'nün gizli hücre evlerine falan baskınlar yapılıyor. Belgeselde bunlar gösteriliyor. Bakın kullanılan malzemeler plastik silahlar. Oda TV ne yapıyor? Bunu bildiği halde, bunun belgesel çekimi olduğunu bildiği halde manşet atıyor. Manşette ne? O öğrenci yurdundan çıkan silahlar diye manşet atıyor. Öğrenci yurdundan çıkan silahlar. Ve bir anda herkes inanıyor. Oda TV. Allah senin belanı vermesin. Versin mi desem acaba? Neyse, bela okumayı çok sevmiyorum. İlla belan da gelecektir arkandan. Sen bunu biliyorsun. Bu kadar insana niye kandırıyorsun? Çünkü sizin hayatınız yalan. Her şeyiniz yalan. Çıkıp özür dilediniz mi? Dilemediniz. Dilemediniz. Çünkü siz bu kadar yüzsüzsünüz. Mesela bugünlerde biliyorsunuz Elmalı'da bir tecavüz meselesi var, değil mi? Ne diyelim? Yani ah ah. Adalet yerini bulmuyor maalesef. Rezillik. Baştan aşağı rezillik. Şimdi bakıyoruz öyle kararlar veriliyorlar ki yani Türkiye'de sanki insanların sinir uçlarıyla oynarcasına hakimler, savcılar neyse artık kimler ne zihniyetle veriyorlar onu bilmiyorum. İnsanların sinir uçlarına dokunuyorlar özellikle. Sanki bunu bilinçli yapıyorlar. Ben öyle hissediyorum yani. Ama bakıyorum şimdi durumlarımıza bakıyorum telefonda. Telefonda durumlarımıza bakıyorum. Aa, çevremizde tanıdıklarımız şunlar bunlar filan böyle o şeyle alakalı, tecavüz meselesiyle alakalı paylaşımlar yapıyorlar, tamam mı? Her yerde. Yani bir algıyı başlatıyorlar, herkes paylaşıyor. Arkadaş, CHP'nin Maltepe ilçe başkanlığında ve CHP'nin il başkanlığında ve CHP'nin bir sürü belediyelerinde, ilçe başkanlıklarında kadınlara tecavüz ettiler. Kimse artık kapısının önünden geçerken korkarak geçiyor CHP'nin.
Bu kadar rezillik varken bir taneniz durumunuzda paylaşıyor musunuz? Kendileri bunu örttüler. Bir anda kapattılar. Sanki böyle bir şey olmamış gibi davrandılar. Peki siz bütün bunları görmüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Ama oy vermeye de devam ediyorsunuz. Yani bir şey söyleyeyim mi size? Eğer ki bir yanlışa peş peşe ses çıkartmazsanız artık sizin ahlakınız da, edebiniz de, hayata bakışınız da onlar gibi olmuş oluyor kardeşim. Yani bugün aynı zamanda baktığımız zaman bu zihniyet, bakın bütün bu yalanları tekrar eden zihniyet. Aynı zamanda ne yapıyor? Ülkede 1945, 44-45 yıllarında arkadaşlar biliyorsunuz biz konuyu şuraya getireyim önce. Azerbaycan'da Karabağ Savaşı'nda biliyorsunuz ülke olarak çok büyük yardımda bulunduk. Her şeyimizde Dağlık Karabağ aldık elhamdülillah. O kadar esaret bitti, o kadar işgal bitti ve aldık şükürler olsun. Ve oradaki kardeşlerimizin yanında olduk biz. Peki bugün eğer AK Parti, daha doğrusu Erdoğan diyelim, Sayın Erdoğan iktidarda olmamış olsa idi bu olur muydu? Olmazdı. Ne olurdu biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Yıl 1944-45 civarı 146 tane şair, Azerbaycanlı şair Türkiye'ye sığınma talebinde bulunuyor ve Türkiye'ye geliyorlar. Ardından Ruslar Boraltan Köprüsü diye bir yer vardır. Hemen onun karşısında bütün 146 tane şairi bizden istiyorlar. Karakol komutanı vermiyor. Fakat Ankara'ya baskı var ve Ankara'da İnönü emir veriyor. 146'sını birden Ruslara teslim edin diye. Ve 146'sı birden Ruslara teslim ediliyor ve hepsi Boraltan Köprüsü'nün üzerinde kurşuna diziliyor. CHP zihniyeti bu. İşte o zaman Azerbaycanlı kardeşlerimiz bakın şu şiiri yazmışlardı. Düşman bekler karşıda, önüne kattı beni. Can alınan çarşıda kardeşim sattı beni. Düşünebiliyor musunuz? İşte o zaman karakol komutanı o esirleri karşıya verdiği zaman o kurşuna dizmeleri de seyrettikten sonra kafasına sıktı ve intihar etti. CHP demek o zaman neyse, bakın 1938 yılından 1972 yılına kadar İnönü CHP'nin başındaydı. O zamanki zihniyet neyse bugün de aynı. O zaman da bunlar zalimdiler. O zaman da vatana ihanet ediyorlardı. O zaman da hainlerle işbirliği içerisindelerdi. Şu anda da aynı şekildeler. Yahu seçime girmişsin, Cumhurbaşkanı seçimi kazanmış. Halkın oylarıyla kazanmış. Senin tebrik etmen gerekmez mi? Seçimi kaybettin. Tebrik edeceksin arkadaşım. Benim Cumhurbaşkanım değil. Allah Allah. Nasıl oluyor bu iş?
Cumhurbaşkanımızı efendim söyleyeyim tebrik etmedi, ne yaptı biliyor musunuz? Daha mazbatasını almayan Biden'ı tebrik etti. Biden'ı, Türkiye düşmanı, açıktan düşmanlık yapan Biden'ı, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ı tebrik etti. Senin de zihniyetin bu zaten. Hani sen haliyle tabii ağababalarını, paşalarını, seni oynatanları tabii tebrik etmek zorundasın. Arkadaşlar, dert büyük, sıkıntı büyük. Böyle vatan hainlerini desteklemeyin lütfen. Bakın bugün baktığımız zaman Selahattin Demirtaş'la HDP ile kol kolalar. Biraz lütfen Allah rızası için ne yaptığınızı bilin. Siz Türksünüz ya, siz Müslümansınız ya, siz bu coğrafyanın çocuklarısınız. Sizler kulaklarınıza ezan okunan, kamet okunan, isimleriniz İslami bir şekilde verilen, düşünülerek verilen insanlarsınız. Sizin tarihiniz var, sizin geçmişiniz var. Sizin Selçuklu ve Osmanlı gibi bir geçmişiniz var. Biraz kendinize gelin. Onlar ne yapmışlar? Onlar nasıl davranmışlar? Onlar devlete nasıl bakmışlar? Onlar milleti nasıl görmüşler? Hangi zihniyetle büyümüşler? Kimlerin dizlerinde büyümüşler? Şeyh Edebalilerin dizlerinde büyümüşler. Yunus Emre'lerin, Tapduk Emre'lerin dizlerinde büyümüşler. Sizlere ne oldu böyle? Niye şirazeden çıktık arkadaşlar? Niye dostu düşmanı tanıyamıyoruz? Bugün Selahattin Demirtaş denen şereften yoksun ne dedi? Apo'nun heykelini dikeceğiz dedi. Apo kim? Türkiye düşmanı. Binlerce askerin şehit olmasına sebep terörist başı. Şu anda düşünebiliyor musun? Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen adamlarla biz sırtımızı PKK'ya, PYD'ye, YPG'ye, ne artık harflerle dizilmiş örgütler varsa onlara dayadık diyen, tükürüğümüzle sizi boğarız diyen insanlarla kol kola geziyorsunuz ya. Onları meclise taşıyan adamlara oy veriyorsunuz ya. Yarın askere gönderseniz evladınızı öldürecek insanlarla, evladınızı şehit edecek insanlara oy veriyorsunuz ya. Ya nerede görülmüş böyle bir şey? Dünyanın hiçbir parlamentosunda, hiçbir yerinde bu şekil bir muhalefete göremezsiniz. Ne Almanya'da görebilirsiniz, ne Amerika Birleşik Devletleri'nde görebilirsiniz, ne Rusya'da, ne başka bir yerde. Mümkün değil. Peki Türkiye'de nasıl oluyor bu? Türkiye düşmanı, devlet düşmanı, PKK, DHKPC, YPG, artık ne ararsanız bu örgütlerle kol kola olan bir siyasi partiyle ortak olan bir partiyi meclise sokmak için nasıl uğraşırsınız ya? Nasıl yaparsınız bunu ya? Hiç düşünmüyor musunuz? Ben kimle yol yürüyorum? Allah rızası için.
Seçimlere çok var. Şu an seçim vakti değil ama dostu düşmanı tanıyın. Adam her türlü İslam'a hakaret eden, devletinize, milletinize hakaret eden, bakın PKK'nın dini şamanizmdir. Yani bunların nasıl bir zihniyette olduğunu bir bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, El mer'u ma'amen ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Kimi seviyorsunuz? Kimin peşine gidiyorsunuz? Ya sevdikleriniz mahşer gününü sizinle beraber olacak olan insanlar ya. Hiç mi o günü düşünmüyorsunuz? Hadi o gün sonra diyelim. Şu an dünyada yaşıyoruz. Dünyada ülkemizin geleceği, efendim söyleyeyim, bu adamlara bırakılırsa biz bittik. Bittik. Onun için çocuklarınızı lütfen Allah rızası için önce kendiniz meselelere iyi bakın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanın nasıl olduğunu gösteriyor. Diyor ki, buyuruyor ki Müslüman aynı delikten iki kere ısırılmayan kişidir. Yine Allah Celle Celaluhu Hucurat Suresinde eğer size bir fasık haber getirdiği zaman hemen inanmayın, araştırın. Bu adamların en iyi yaptığı şey ve bütçelerin birçoğunu algı operasyonlarına harcıyorlar. Sizin karşınıza bir algı çıkartıyorlar, süslüyorlar, püslüyorlar, bir şey çıkartıyorlar. Hemen zıplıyorsunuz. Hani sizin fikriniz, hani sizin aklınız, hani sizin sentezlemeniz, hani sizin filtreniz? Filtreleme niye yapmıyorsunuz? Önce bir, haberi kim getirdi? İki, haber kaynağı neresi? Üç, kim söylüyor bunu? Delillerin ne? Hiç bakmaksızın bir anda herkes inanıyor. Yapmayın ya. Yapmayın. Bugün baktığımız zaman aynı partinin içerisinden ayrılan adamlar onların kendi danışmanları söylüyorlar ya. Birebir bu ülkenin altını oymak için görevlendirilmiş insanlardır diyor. Yani bir şeyin hakikatini 3-5 sene sonra görmeniz mi size anca gözünüzü açacak? Bugün göremiyor musunuz? Bu kadar kör müsünüz ya? Allah rızası için. Bir parti meselesi için konuşmuyorum ben. Bir devlet meselesi için konuşuyorum. Bir millet meselesi bu. Ya biraz aklınızı başınıza alın. Bugün evladınızı askere gönderseniz 20 yaşında. Çıksa, gitse PKK ile karşı karşıya gelse, ona pusu kursalar, tuzak kursalar, hem de HDP'nin özellikle dağa çıkarttığı, kandırdığı gençlerden birini. Bakın genç bir çocuk kandırılmış ve eline silah verilmiş. Karşısında da sizin çocuğunuz var. Ve ondan sonra da çocuğunuza pusu kuruyor, belki de çarşıda şehit ediyor. Sonra sen o zaman sen yine aynı şekilde terörü destekleyen, Bu adamlara sırtını sıvazlayan, Apo'yu heykelini yapacağız diyen bu insanları destekleyecek misin o zaman? Ateş düştüğü zaman işte insanı yakar, biliyor musunuz? Siz şu anda kendinizi kaybetmişsiniz. Erdoğan düşmanlığı yüzünden ne yapacağınızı şaşırdınız. Yani Erdoğan yeter ki düşsün, ne olursa olsun. Size bir şey söyleyeyim mi? Erdoğan bugün ben siyaseti bırakıyorum kardeşim dese herkes ne yapacağını şaşırır. Ne yapacağını şaşırır. Yalvarır, mumla arar. O adam ömrünü verdi bu yola, ömrünü. Ben Engin Aksakal olarak Adnan Menderes'i bugün rahmetle ananlar, çok iyi adamdı deyip o gün yanında olmayanlar vardı ya, işte ben onlardan değilim. Ben diyorum ki kardeşim, bu adam Allah rızası için burada bir hizmet ediyor. Ve bu adam doğruların yanında olduğu sürece, hakkı hakikati haykırdığı sürece ben bu adamın yanındayım. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, Tayyip Erdoğan vefatından sonra ya şöyle bir adammış biz anlayamadık, şöyleymiş biz meseleyi anlayamadık, bizim gördüğümüz gibi değilmiş, devlet aklı başka işliyormuş, biz görememişiz, haliyle bize ne gösterilse biz ona inanmışız demeyeceğim arkadaşım. Ben bugün olması gereken yerdeyim. Ben bugün hakkın yanındayım. Ben yarın aa şöyle adammış böyle adammış demeyeceğim. Ben çocuklarıma da bunu bu şekilde öğretiyorum. Benim çocuklarım da bunu demeyecek inşallah. Biz bugün hakkın yanındayız. Ve bu devlet için, bu millet için son nefesimize kadar ne gerekiyorsa koşturmaya devam edeceğiz. Kardeşim ben de esnafım. Ben de oturup bir kenarda yatarım. Umurumda değil derim. Paramı kazanırım. Yatarım aşağıya. Keyfime bakarım. Tatilime giderim. Binerim arabama. Gezerim, tozarım. Anlıyor musunuz? Yani böyle bir hayat yaşarım. Umurumda da olmaz. Kim ne yaparsa yapsın. Ama size şunu söyleyeyim mi? Sen, ben, biz ayağa kalkmazsak, hakkı haykırmazsak, susarsak, sünepe gibi oturursak bu devlet, bu millet nasıl ayakta kalacak? Herkes kendi yaratıldığı gibi. Anlıyor musunuz? O içinize yüklenen o misyonu, o dininizden gelen, o milletinizden gelen, o devletinizden gelen o baş kaldırmayı, zalime karşı baş kaldırmayı, hakkı haykırmayı her yerde yapınız lütfen. Kimseden korkmayın. Kimseden korkmayın. Hakkı haykırın, başınıza ne gelirse gelsin. Yeter ki hakkı haykırın ve adaletten yana olun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.